Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. C H P'den AK Parti'nin yeni anayasa açıklamalarına şartlı destek, biz hazırız. Kılıçdaroğlu başdanışmanlarından Erdoğan Toprak, AK Parti cenahından son dönemlerde yapılan yeni anayasa açıklamalarına değinerek, iktidar demokrasiyi güvence altına alan bir anayasa konusunda samimiyse işbirliğine hazırız, dedi. C H P Genel Başkan Koordinatör Başdanışmanı ve İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak, seçimlerden sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak AK Parti yöneticileri tarafından dile getirilen yeni anayasa açıklamalarını değerlendirdi. Toprak, belli kriterlerle işbirliğine hazır olduklarını söyledi. Önce kendi içlerinde anlaşmalılar, samimiyseler biz hazırız. İktidar, seçim sonrası yeni anayasa önerisini gündeme getirip, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sivil anayasaya öncülük etmesi için çalışma başlatacaklarını açıkladı. Türkiye'nin demokratik, insan haklarına ve hukuka saygılı, yurttaşlarının hak ve özgürlüklerini, kadınların eşitlik ve yaşam güvencesini, siyasi ve ekonomik demokrasiyi güvence altına alan bir anayasaya sahip olması konusunda birliğine hazırız, diyen C H P'li Erdoğan Toprak. İktidarın geçmişteki anayasa değişikliği icraatları ve şu andaki ittifak ortaklarının başta kadın hakları, inanç özgürlüğü, etnik ve inanç farklılıkları ve benzeri alanlardaki görüşleri, parti programları, mevcut anayasaya bakışları ortada. Cumhur İttifakı ortakları önce kendi aralarında demokratik anayasa için uzlaşmalıdır. İktidar gerçekten otokratik yönetimi sistemini sonlandıracak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin güç ve saygınlığını iade edecek, Türkiye'yi çağdaş demokrasiler seviyesine taşıyacak bir anayasayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden en geniş uzlaşı ve işbirliğiyle hayata geçirme düşüncesinde ciddi ve samimi ise her türlü katkıyı sağlarız ifadelerini kullandı.